Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BrawlStars oynuyoruz. Evet, yanımda Ömer var yine.
Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber oynuyoruz.
Evet, benim normalde hesabım var. Böyle düşük kupalı bir hesabıma geçtim. Değil mi Ömer? Böyle birlikte kasılalım diye.
Evet abi, gel oyuna başlayalım.
Evet, oyuna başlayalım artık. Ömer de heyecanlandı.
Let's go!
Bir gün Ne oldu? Sen Leon mu seçeceksin?
Arkadaşlar sizde Leon varsa bir de kendi videomda kendi yüzümü göstereceğim arkadaşlar, like atarsanız.
<laughs> Tamam. O zaman 5 like'a gösteriyor musun?
Evet.
Tamam.
5 dakika gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben girdim ve şuradan bana Darryl geldi. Bundan sonra full bu hesapla video çekeceğim.
Darryl, evet.
Kendim oynamayacağım.
Abi sen sana şeyden mi geldi gizemliler?
Efendim? Yumurta zamanında ben bununla oynamadım ki.
Bilmiyorum.
Ben şu ses efektlerini bir kapatmam lazım.
Arkadaşlar bende Leon var ya, bende şey de var. Şuradaki şey de var.
Biraz kötü oynadık. Sen niye içeri girdiysen?
Tamam. Ben kaçıyorum.
Evet, ilk elin günah olmaz ama içeriye girmem birazcık saçma oldu. Darryl olarak içeri girmem saçma oldu ama.
Aha.
Uzak dur, uzak dur.
Yandık.
Uzak dur, yanmayız.
Geldik.
Time to brawl!
Kaçalım bunlardan ya. Yüküm benim bir tane yüküm var sadece.
Ömer tamam, dur dur dur. Ulti açacak, ben ulti açacağım.
Open for
Gidelim.
Tamam, uzaklaştırdım onları da.
Abi şuradaki güçlü, şuradaki güçlü kaçalım.
Zorluyor. Zorluyor abi ya. 13 tane yükü var.
Aa, bunun yükü çok, bunun yükü çok, bunun yükü çok.
Ömer ya, <laughs> sen gidip niye ceketini saldırıyorsun? Tek miydi o?
Ya bunun yükü çoktu, ne yapayım?
Galiba gitti oyun ya.
Ha, kazanacağız. Ve geldim. Onun dibine gireceğim.
Yok, kazanmıyoruz galiba. Üçüncüyüz ya. Aa, alırız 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 lan. Saldır ama o çok vuruyor. Çok vuruyor ya.
Kaçtı ya.
İnsan evladı gibi vurmuyor ki.
Aa, o da
Aa, şu an kesin kazandık da. Keşke birinci olsaydık ya.
alırız alırız ya.
Oğlum alamayız lan.
Öyle.
Neyse kazandık günün sonunda.
Ben yanlış davrandım ilk şeyde. Kötü oldu. Neyse bir şey olmaz ya. İlk elin günü olmaz diyelim. Ben de şu
Beklesene bir abi. Karakter alacağım.
Şu Barley'i değiştireyim de ses efektlerini kapatayım.
Şunu alacağım.
Barley olayım bari. Bir de şu ses efektlerini kapatayım.
Bak ki bozdur ki.
Tamam. Neyse şunun bir seviyesini yükselteyim. Barley en iyisidir ya, değil mi Ömer? Ne diyorsun?
Evet.
En iyisi senin için Leon falan mı?
Barley alsana. Aldığım karakter. Bu.
Hangi karakter? Bu karakter Mortis mi?
Hı?
Mortis iyi karakter. Gel içeri girek gel.
Bu.
Gel. Tamam sen onu al, sen onu al.
Buna gir. Alacağım ben.
Dur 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 dur. Hadi be.
Dın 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 dın.
Hayır ya, hayır ya. Ya kötü oyun ya. Of. Ömer kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
Leon var, Leon. Leon var.
Ömer şeyle kaç, şeyle kaç.
Leon.
Vurarak kaç aynen. Heh, tamam.
Yani.
Haydi. Abi bir tane daha olsaydı alırdım.
Alırız biz bunu, alırız yani. Aa.
Ay buradan şey yapmam lazım ya.
Ben birazdan bu karakteri alırım.
Kaçmam lazım. Bekle.
Sendeki karakter.
Onlarını satayım.
Aldım karakter.
Onlarını satayım.
Canal! Canal!
Hayır hayır. Canaz falan da yakınına girersem tek atacak bana.
Geldim. Geldim.
Ben şöyle bir ufaktan bir kaçayım mı?
Bazı
Oğlum kesecekler lan bizim götümüzü.
Bazı. Bazı.
Manyak mısın? <laughs> Ya yine ikinci olacağız galiba ha. Dur kazanma ihtimalimiz de var.
İkinci olalım.
Oğlum şunun canı benden fazla lan. Oyunun canı benden fazla lan. Ya bu finalde hep niye bizim karşımıza bu geliyor ya?
Ölmüyor, ölmüyor, ölümsüz gibi.
Bunun adını unuttum. <laughs> Aman. Ya yanlarına geldi.
Evet, başla, bozdurucu. Evet, başla, bozdurucu.
Abi öyle hocam ya. Ne? Oh sen de öldün. <laughs> Ya tamam öyle öyle tamam bırak bırak. Gereksiz video uzayacak. Kazandık yine ama ya arkadaşlar para yatırmamız için bir abone olup like at. Bir kere daha kazanırsak şey yapacağım ben. Yıldız açacağım.
Yumurta mı açacağım?
He, yıldız yıldız.
Yani tamam. Gel başla.
Bir şey çıkmıyor ya. Tamam.
Sen şunu alsana.
Sen daha mı alacaksın? Tamam tamam ben değiştireyim dur. El Primo olayım o zaman.
Ha.
Bende az karakter var ama.
Hadi. Bende var yani.
Yıldızlardan da karakter... Pardon.
Bende Leon var kardeşim.
Sözümü kestim sonra. Ama onu da kasarak yapıyorsun ya işte. Kasmak kötü. Şans vardı eskiden. Kutularla alıyordun. Güzeldi. Kutuları kaldırmışlar ama işte o kötü oldu.
Ben alırım adamım.
Gel ya bu sefer birinci oluyoruz Ömer gel.
Abi yıldızdan gizemlilik alırsam direkt ben aç.
Gizemlilik değil o.
Bekleme aç. Aç bekleme.
Efsanevi efsanevi.
Efsanevi gelirse ama gizemlik de gelirse.
Lan öleceğim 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 öleceğim. Dur dur dur. Dur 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 dur. Abi geri gel. Ah okey tamam. Tamam ya bu maç bizde hocam.
Ben aldım bunu.
Hadi.
Bu alırdı beni.
Tamam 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 dur sakin öleceğim.
Bu
Lan kaç kaç.
başta bozdurucu.
Oğlum öldün ya Ömer.
Ya ne yapayım?
Ömer 10 tane yükün var ölme bir zahmet. Ne yapayım diyor bir de. Ah lan oğlum.
Ha.
Boşu boşuna ulti gitti. Neyse bir şey olmaz kazandık. Bence kazandık yani.
Ya aldık aldık. Bu maçı aldık.
Şimdi sen tek başına bile çok iyisin. 9 levelsin sen. Bende de 13 tane yükü var ama ben 1 level'ım. O kötü. Ananı satayım. Defol git lan. Onunu vurdum.
Uy. Dur geldim.
Oğlum nasıl beni böyle olabilir lan? Abi. Aldım dur.
Aldık.
Hop. Oğlum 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 oğlum.
Öleceğim öleceğim.
Lan. Hayır hayır hayır. Ananı satayım ya. Abi nasıl olabilir ya? Bunu koyayım nasıl yenebiliriz abi? Çok delirdim şu an ya.
Aa.
Çok sinirlendim ya. Of of. Ömer sen ölmeseydin kazanırdık ama. Sen gittin şeyde yenildin. 10 tane yük vardı sende. Sen gittin öldün ama bir şey olmaz. Yine ikinci olduk ya. Bakayım Süper Ender çıktı Max. Neyse altın maltın geldi yani. Bakayım. O gelmiyor lan 92 99. Barley alma Ömer sen ya.
Bak,
Dur ben Colt alayım.
nasıl ama skinim? Skinim nasıl?
Bakayım. O ha bu mu? Güzel. Ama bu da 30'luktu galiba. O kadar güzel değil.
Bu nasıl peki?
Para olarak.
Bu nasıl peki?
Ne? Güzel ama o da 30'luktu galiba. Bu daha güzel ama. Hadi hadi başla.
Tamam, aldım.
Barley olmalı. Bekle bir saniye Ömer.
Görürsün zaten.
Ömer bundan sonra bir maç daha atalım. Ondan sonra o da bizim son maçımız olsun. Bu video kısa olsun.
Tamam.
Beni de montajda yormasın. Ömer ya bir tane birinciliğimiz olsun değil mi ya?
Hadi. Evet ya. Kazanalım bakalım.
Hadi. Bak ben bu karakteri iyi oynarım ama.
Ben bunu alırım. Ben bunu alırım.
Ben bu karakteri iyi oynarım ha. İyi oynarım ama ha.
Alırım.
Dur alın ama benim canım az kaldı. <clears throat> Alalım. Hayır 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 hayır.
Bunlar bizi alamaz.
Dur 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 dur. Defol git. Ulti kayıyor bunda ya. Ultiden kaçabiliyorsun koltuğun ultisinden. Çok kolay kaçabiliyorsun. Bakayım Poco'ymuş. Alırız lan bunları.
Pakayı alırım.
Senin ultin var mı?
Ultim yok.
Dur dur ben ulti atarım dur.
Alırım.
Bom! Birinci. Yeah. 3 ben öldürmüşüm, 3 de sen öldürmüşsün.
Come on.
İyi galibiyet serisi yaptık. 5 tane olmuş. Çok iyi lan. Ben evet geldi. 1000 altın geldi. Güzel. 1000 altın iyi. Bir bro açsaydık iyi olurdu sanki değil mi Ömer ya?
Oh my god.
Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu lan? Oh my god'lık. Karakter mi çıktı?
Hayır.
Karakter mi çıktı?
Bende daha güzel bir şey var. Bende daha güzel.
Ne çıktı lan? Kostüm mü çıktı?
Ne?
Kostüm mü çıktı Ömer?
Hayır.
Lan ne çıktı göster.
Birazdan görürsün.
Ya göster göster.
Gösterilmez bu.
Emoji falan mı çıktı?
Karakterimin içinde.
He, aksesuar mı çıktı?
Evet, aksesuar hem de en güzeli.
Ama aksesuarı seçmen lazım. Seçtin mi?
Seçtim. Hayır. Yıldızdan çıktı.
Tamam işte ya.
Bak. Sendeki ulti bu.
Ha, okey, tamam tamam.
Sendeki şey bu.
Tamam. Otomatik seçilmiş. Hiç yoksa otomatik seçiliyor diye biliyorum. Ya da yenidir bilmiyorum. <clears throat> Anne dur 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 dur. Aa, öldüm ya. Al al onları al. Orta. Ömer ortadakini alsaydın ya.
Hayır ya.
Lan oğlum. Oğlum 5. mi olduk ya? Ömer.
Hepsi üzerime geliyor abi ya.
Ömer ortadakileri al dedim ama ya. Ortadakileri alsan öyle bir şey olmayacak ki. Of Ömer ya. Keşke ortadakileri alsaydım var ya.
Sen şunu al.
O merkez saldırdın sen şeyine güvenip.
Sen de.
Hadi hadi. Hadi bu son maç, hadi hadi. Ben alayım. Hadi bu son maç hadi. Son maç bir birincilik gelmesin mi şimdi? Ha? Ömer.
Hı? Ha.
Son maç bir birincilik gelmesin mi?
Gelsin.
Değil mi? Bir gelsin, bir düzgün oynayalım o zaman. Ben kötü oynuyorum, Ömer'e suç atıyorum ya. Gel gel. Hayır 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 oğlum ya. Birinci level çok küçük ya. Keşke level'ını yükseltseydim. Hadi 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 hadi.
Geldim yanına, bekle. Koş.
Aldım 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 aldım. Hepsini aldım var ya.
Koşuyorum.
5 kişi öldürdüm.
Hep koşuyorum ben.
Şaka yaptım.
Yetişemiyorum sana.
Hayır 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 hayır. Ölmeyeyim. Tamam gel, birinciyiz. Birinciyiz gel.
Ben aldım.
Of bir on ya doğdu. Dur bu benim bu benim bu benim dur.
Dur bekle abi.
Ayım alsın. Bırak bırak ayım alsın.
Çaktım ha.
Ay. Ay çok iyi. Ben 3 kill sen 2 kill almışsın var ya, mükemmeliz ya. Tamam.
Gel bir daha el daha oynayalım.
Son maç mı? Bekle Ömer.
Aa! Bir şey aldım ben.
Ömer tamam tamam artık bitirelim ya. Video uzamış biraz. Tamam mı?
Hayır.
Hayır ama sondu.
Hayır.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da bekliyoruz. Görüşürüz.